Ve ASKF Başkanımız Sinan Işık'la beraberim. Onunla bir röportaj gerçekleştireceğiz. Canlı yayındayız. Sevgili başkanım, hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Artık liglerin başlamasına daha bir zaman kaldı. Süper amatör kümede ve birinci amatör kümede. Bunlarla ilgili tabii ki yoğun çalışma içindesiniz. Ama oraya gelmeden önce Giresun'u Kadınlar Ligi'nde, Süper Lig'de temsil eden takımımız var, Sanayispor. Zorlu koşullardan geçtiler ve bugünlere geldiler. Süper Lig'de ilk karşılaşmalarını oynamadan 3 puanı elde ettiler ve pazar günü de Hakkari Gücü'yle oynayacaklar. Sanayispor hakkında neler düşünüyorsunuz?
Sanayispor takımımız uzun süredir Caner Akdağ önderliğinde teknik adam olarak Mustafa Bayraktar'la beraber çalışmalarına başladı. İdmanlarına devam ediyor. Birkaç sefer de ben ziyaret ettim antrenmanlarını. İyi bir kadro oluşturdular. Yeni bir takım. Bir zamana ihtiyaçlar var ama en azından bu süreci iyi geçtiklerine inanıyorum. Geçen haftaki maçları da hükmen kazandı. Rakipleri ligden çekilmesi dolayısıyla. Bu hafta da deplasmanda Hakkari ile oynayacaklar. Sanırım galip geleceklerdir. Umudumuz var. İyi bir takımlar. Farklı ülkelerden yabancı oyuncular da katıldı. Yönetim kurulu iyi bir yönetim kurulu oluşturdu. Büyük bir heyecanla ligi bekliyorlar. Başarılar diliyoruz. Yani umudumuz Sanayispor'un Giresun ismini en üst seviyede taşıyacağını, tanıtacağına inancımız tam bu konuda.
Sayın Başkanım, saha konusunda bazı problemler vardı. Çotanak Spor Kompleksi'nde oynayacaklar veya 75. yıl sahasında. Bu konuyla ilgili mutlaka sizinle de fikir alışverişinde bulunmuştur. Bu konuda ne gibi gelişmeler var?
Şimdi, evet. Şimdi Sanayispor takımının fikstürüyle Giresunspor'un fikstürü bazı haftalık aynı güne denk gelmiş baktığımızda. Tabii burada federasyondaki sistem şu, liglerin sıralamasına göre planlama yapıyor. Giresunspor burada daha önde gözüküyor. Ama aynı gün olduğu zamanlarda 75. yıl sahası da onlara özel bir oda hazırlandı. Hazır halde bulunuyor. Zaman zaman bu çakıştığı günlerde 75. yıl sahasını kullanacaklar. Zaten Giresun stadı biliyorsunuz Genç Spor Bakanlığı'nın bir tesisi. Ortaklaşa kullanacaklar. Bir sorun yaşayacaklarına inanmıyorum. Çünkü hem Giresun yönetimi hem Sanayispor yönetimi diyalogları da çok iyi. Bu konuda ben bir sorun yaşayacaklarına inanmıyorum.
Sayın Başkanım, Sanayispor'dan bölgesel amatöre doğru geçiş yapalım. Bölgesel amatörde de Giresun'u iki takım temsil edecek. Batlamaspor ve Yeni Yol Spor. Batlamaspor geçtiğimiz yıl 1926 Bulancakspor'un şampiyon olmasıyla beraber lige tutundu. Ama onlarda da sıkıntılar, problemler var. Aşmaya çalışıyorlar. Yeni Yol Spor ve Batlamaspor aynı sahada mı oynayacaklar? Saha konusunda iki takımın isteği, dileği neydi?
Şimdi öncelikle geçen sezon biliyorsunuz kadın takımımız Süper Lig'e çıktı. Bulancak Spor'un da 3. Lig'e çıkmasıyla Yeni Yol Spor da BAL'a katılarak ilde bir ivme kazandı. Bu arada Batlama Spor'da iyi bir performans gösterdi. Ligi 4. 5. sırada tamamladı. Bu yıl her iki takım da idmanlarına başladı. Çalışmalar devam ediyor. Batlama Spor Merkez 75. yıl sahasını geçen seneki gibi kullanacak. Orada bir sorunumuz yok. Yeni Yol Spor'da federasyondan 15 Temmuz sahasında oynama ile ilgili talepler oldu. Onunla ilgili iki sefer gelen ekip, TFF'den gelen ekip inceledi. Biz de katkı yaptık. Eksikliklerini Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz gideriyor. Şu anda çalışmalar var. Yeni Yol Spor 15 Temmuz sahasını kullanacak. Bir problem yok. Her iki takım da ligde ben kalıcı olacağını, başarılı olacağına inanıyorum. Tabii temennimiz bir takımı yine profesyonel lige çıkması, diğerinin ligde kalması. Ama ligde bu sene takım sayıları ile ilgili değişiklikler oldu. Profesyonel lige çıkacak takım 5'e düştü. O yüzden biraz daha zorlaştı profesyonel lige çıkış ama her iki takım da umutla ligi bekliyor. Başarılı olacaklar. İlin çocukları ağırlıklı oynayacaklar. Genellikle bu bölgenin sporcuları var. Teknik adamlar da yine Adil Hoca var Yeni Yol Spor'da. Batlama Spor henüz resmi açıklama yapmadı ama çalışmalarına devam ediyor. Başarılar diliyorum her iki.
Selahattin Ceylan ön plandaydı. Daha sonra Mustafa Adam'la bir görüşme yapıldı ama geçtiğimiz günlerde yapmış olduğum görüşmelerde Mustafa Adam'la da anlaşılmadığı ortaya çıktı. Sizin dediğiniz gibi şu anda muallakta.
Şöyle, geçen yıl zaten Mustafa adamdı, teknik adam olarak çalışıyordu. Takımı tanıyor, yönetimi tanıyor, oyuncuları tanıyor. Yani önümüzdeki günlerde açıklayacaklardır ama idmanlarını teknik ekipleri var kendilerinin. Onlarla devam ediyorlar. Yani takımlar şu anda hazırlık yapıyorlar. Ligi 12 Ekim gibi başlayacak. Bekliyoruz yani her iki takım da ilimizin güzide takımları, güzel seyirci grupları var. Yine heyecan, neşe getireceğine inanıyorum ben.
Yıllardan bu yana statüye de yani şahsım olarak veya benim gibi düşünenler karşı çıkıyor. Çünkü 3. sırada yer alırsanız veya 4. sırada bir alt basamaktaki takım bir puanlı fark olsa bile küme düşüyor.
Şimdi şöyle, her yıl Futbol Federasyonu Bal Ligi ile ilgili statüyü değişikliğe uğratıyor. Yani bu sene henüz statü yayınlanmadı. Bu sene çıkmanın düşmenin nasıl olacağı ile ilgili resmi bir açıklama yapılmadı. O yüzden bilemiyoruz ama sonuçta bu bölgesel amatör lig ülkenin birçok ilinde takım olmayan, profesyonel takım olmayan illerde de büyük bir heyecanla takip ediliyor. Genç oyuncuların bu sene yine yaşlarla ilgili değişiklikler oldu. 2005 doğumlu oyuncular 2 yaş yukarı çekilerek oynamaları hakkı tanındı 2 tane oyuncuya. Yeni değişiklikler oldu. O yüzden bölgesel amatör lig bu ligin gerçek anlamda amatörünü temsil ediyor. Çocukların, aşağıdan gelen yeni sporcuların oynamaya hedef koydukları bir lig. Profesyonel altında hazırlık olan bir lig. O yüzden de gerekli bir lig. Tabii statüler düzenlenebilir, farklılıklar yapılabilir ama esas olan bu ligin yaşatılması, desteklenmesi.
Ve süper amatör kümeye geliyoruz. Sevgili takipçilerimiz, 12 takımımız vardı. Geçtiğimiz yıl 10 takıma düştü. Bu yıl büyük bir ihtimalle 9 takımla mücadele verilecek. Şu anda Ören Belediye'nin düşünme aşamasında olduğunu biliyorum Sayın Başkanım. Bu konuda gelişmeler nedir?
Süper amatör ligle ilgili takımlarımız sahaya indi, antrenmanlar yapıyorlar. Ören Belediye Spor Kulübü Başkanı dün görüştük. Onlar da bugün yarın idmana başlayacağını söyledi. Kalecik Hisar Spor lige katılamayacak gibi gözüküyor. 9 takımlı bir lig olacak. Görüntü öyle. Bu ligde sonuçta gelecek sene şampiyon olan takım BAL'a yükselecek veya BAL baraj maçı oynayacak. Onunla ilgili tam net bir şey yok. Ama sonuçta bu lig de bizim için değerli bir ligimiz. Bu lige de rahmetli Alaettin Gökçen'in ismini vermek üzere Futbol Federasyonu'na da resmi başvurumuzu yaptık. Önümüzdeki günlerde bunu da resmi olarak açıklayacağız. Bizim için önemli bir lig. İlin özellikle ilçelerde takip edilen, desteklenen bir lig. Başarılar diliyorum takımlarımıza.
Geliyoruz şimdi amatör birinci kümeye. Orada da birçok takım katılmayacağını açıkladı. 8 takımlı bir lig olacak Sayın Başkanım. Ekonomik bazda tabii ki takımlar zor durumda anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Şimdi birinci amatör kümeyi geçen sene biz planlarken yaklaşık 14 takımla oynatırız diye planladık aslında. Ama gelişen süreç, ekonomik koşullar, diğer etkenler ön plana çıkınca 8 takıma kadar düştük. Bundan tabii üzüntülüyüz. İsterdik ki katılımın daha yüksek olması. Bununla ilgili tabii federasyon yaş sınırlamasını da biraz yukarıya çekti. Küçük yaş oyuncunun, iki tane oyuncunun 2007 ve oynamasıyla ilgili bir değişiklik oldu. Diğer taraftan da Covid sonrası ülkedeki genç yaş gruplarında liglerin oynatılmaması, yeni oyuncuların gelmesini engeller. Yani burada bir hem ekonomik şey var hem oyuncu sayıları ilgili sorunlar var. Takımlarımız bunun ekonomik olarak da etkisi altında olduğu için bazı takımlarımız altyapıya dönerek tekrar altyapıya da oynatalım, Bu lige girmeyelim gibi bir düşünce oluştu. Tabii görüş onların ama biz isteriz ki birinci amatör kümede ilde en yüksek seviyede oynansın. İnsanlar izlesin, spor severlere katkı yapsın, ile katkı yapsın. Başarılar diliyoruz. Beklentimiz önümüzdeki sezon daha iyi katılımın olduğu bir lig.
Süper amatör kümede mücadele verecek takımlardan Dereli Spor geçtiğimiz yıllarda 75. yılı sahasında maçlarını oynadı. İdmanlarını orada yaptı. Saha konusunda bir gelişme var mı? Çünkü büyük problemler yaşanıyor bu anlamda.
Evet, Dereli ilçe stadımız biliyorsunuz sel felaketinden sonra yıkılmıştı. O dönem ödenekleri geldi. Ancak orada şöyle bir sıkıntı vardı. Aksu Deresi kenarında olan sahanın duvarının tekrar yapılarak, DSİ tarafından yapılarak genişletilmesi söz konusuydu. O inşaat tamamlandı. Şimdi istinat duvarı tamamlandı. Projeyle ilgili de Belediye Başkanı Sayın Zeki Şenlikoğlu, Gençlik Spor İl Müdürlüğü yetkilileri bir araya gelerek görüştüler. Şu anda proje çalışmaları devam ediyor. Bu yıl belki ikinci yarıya yetişebilir ama bu yıl yine il merkezinde oynayacaklar maçlarını. Ama önümüzdeki sezon kendi sahalarına dönecekler. Görüştüğüm konu şu, tesisin çok daha güzel, butik bir stat şeklinde yapılacağı, daha iyi hizmet vereceği şeklinde. Temennimiz güzel bir tesis olur. Altyapıda sonuçta altyapıda da var onlar. 11, 12, 13 liglerinde de katılıyorlar. Bu çocuklarımız da kendi ilçelerinde, ailelerin, spor severlerinde müsabaka oynamaları daha güzel olacak. Temennimiz en kısa sürede katılımı sağlanması, lige girmeleriyle beraber tesisinin tamamlanması, halkın hizmetine sunulması.
Tesislerden söz ediyorsunuz. Giresun merkezde bu anlamda da yine bazı kulüplerin istekleri, ricaları olmuştu. Hatta müjde var denmişti. Şu ana kadar bir atılım gerçekleşmedi. Bu anlamda Ankara'yla mutlaka sizin de görüşmeleriniz olmuştur sayın vekillerimizle. Neler söylüyorlar size?
Şimdi Giresun'da biliyorsunuz organize sahası yıkıldıktan sonra bir tesis sorunu yaşamaya başladık. Onun yerine Kaleci sitesinde geçtiğimiz dönem belediye başkanlığından Giresun Gençlik Spor Müdürlüğü'ne bir 13 dönüm arsa tahsisi yapıldı. Hemen ana yolun kenarında, Boğacak Deresi kenarında. Oranın projesi yapıldı. Yaklaşık maliyeti çıktı. Onayı bekliyor. Bugünlerde ihale çıkacak. Çok güzel bir tesis olacak. Projesi de yeni bir proje. İlk defa hazırlanan bir proje. Önümüzdeki 2026'nın ilk aylarında sanırım hizmete açılır ve ildeki diğer takımlarımızla bu tesis eksikliğini gidermiş olacağız. Güzel bir tesis olacağını umuyorum. Yeni bir tesis kazanacağız tekrar organize sahasının yerine diyelim.
Sayın Başkanım, 75. yıl sahası bu yükü kaldırabilecek mi? Şimdi Dereli Spor, Batlama Spor, Duroğlu Spor burada karşılaşmalarını oynayacak, idmanlarını yapacak.
İdman açısından tabii Muzaffer Deniz tesisleri de var. Şu anda kullandığımız merkezde 3 tane saha idman için kullanılıyor. Hatta TR Düzü'ndeki gençlik merkezi de zaman zaman altyapıda kullanıyor. 4 saha diyelim. İdman için bir problem çok yaşamıyoruz ama müsabaka günleri zaman zaman kadın müsabaka takımımızın müsabakası, işte bal müsabakası, gelişim ligleri ve amatör ligler zaman zaman karşılaştığı zaman birbirine çakışıyorlar. Onu biz TFF Bölge Müdürlüğü yetkilileriyle görüşerek günlerin saatlerini bir şekilde planlayıp oynatacağız. Yani biraz fedakarlık yaparak yeni sahanın bitmesiyle beraber bu da aşılacak diye düşünüyorum.
75. yılın sahasının ilerisinde çok güzel bir alan var. İl Özel İdaresi'ne ait olduğunu biliyoruz. Bu kapsamda özel idare ile bir işbirliği yapılabilir mi? O yerin idman sahası yapılması konusunda.
Dediğiniz arazi belediyenin sınırında, bitişinde olan Orman Bölge Genel Müdürlüğü'nün bir tapulu arazisi var orada. Yaklaşık 12 dönüm ama su havzası. Oraya geçmiş dönemde bir devir işlemleri oldu. Tesis projesi gerçekleşmedi. Tekrar iadesi oldu. Bir 10 yıl önceki bir konuydu bu. Şimdi bizim düşüncemiz şu. İdman,
Benim dediğim yerle sizin dediğiniz yer acaba aynı yer mi? Çünkü özel idare oraya kömürleri falan diğer malzemeleri koyuyordu.
tamam orası aynı yer. Orası Orman Bölge Müdürlüğü arazisi. Ancak şöyle bir şey var. Burada biliyorsun Çaykara Mahallesi sınır içerisinde orası. Şehre uzak bir noktada ulaşım sorunu olan bir yer. O yüzden bizim düşüncemiz şu. İnsanların ulaşabileceği yürüme mesafesinde alanlar ihtiyaç var. Özellikle şehir merkezinden oraya gidip gelmenin de bir maliyeti var kulüplerimize, takımlarımıza. O yüzden idman açısından bizim düşüncemiz şehir merkezine ulaşım noktalarda olması. Yani orası müsabaka için yapılabilir veya işte bir bal takımının tesisi antrenman sahası olarak planlanabilir ama günlük kullanılacağı için antrenman için uzak bir mesafe. Maliyeti de var. İnsanlar çocuklarını gönderdiği zaman işte gidip gelmelerinde ekonomik olarak da sorunlar yaşıyor. Zaten orada bir sahamız var. Şu anda ihtiyacı karşılıyor diyelim.
Başkanım, son olarak şunu da sormak istiyorum. Merkezde sahalara ihtiyaç olduğunu belirtiyorsunuz. İdman sahaları veya maçların oynanacağı yerler açısından. Teyarzü'nde Gençlik Merkezi var. Oranın sahasının büyütülmesi söz konusuydu. Bununla ilgili bir gelişme var mı?
Şimdi şöyle, orası geçmişte özel idareden Giresun Belediyesi'ne devri yapılmış. Şimdi tekrar özel idareye devri yapıldı. Orada bir tesisimiz var ama müsabaka oynayacak seviyede değil. Zemin ve zemin değişmesi lazım. Ölçüleri de biraz kısa. Onunla ilgili de özel idareyle bir dönem görüştük. Gençlik Spor Bakanlığı'na devri yapılıp yeni bir projeyle hayata geçirilmesi lazım. Bu Boğacak projemiz tamamladıktan sonra onun üzerinde çalışmamız olacağını düşünüyorum. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'yle görüştük. Burayla ilgili Denizli'nin İstinat duvarı, işte gençlik merkezinin diğer alanları ile ilgili düzenlemeler yaptıktan sonra bir çalışma yapılacak. Orası da şehrin batı yönündeki takımlarımıza büyük hizmet verecek. Şu anki durumuyla sadece antrenman için kullanılıyor ama büyütülme imkanı var. Zaten yanında da şu anda belediyeler plajlar bölgesi. Bu hafta sonu da plaj futbolunu başlatacağız orada. Orası hareketli bir bölge. Zaman zaman futbol okulları, kulüpler idman yapıyor. Ama tesisin yenilenerek müsabaka oynanacak düzeye getirilmesine ihtiyaç var.
Sayın Başkanım, bu güzel röportaj için çok teşekkür ediyorum. Son sözlerinizi almak istiyorum.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. 2025-26 sezonunda liglere katılan takımlarımıza başarılar diliyorum. Giresun bir spor şehri. Bunun futbolun yanında handbol Süper Ligi'nde takımımız var, basketbol 1. Lig'de takımımız var, Bayanlar Süper Ligi'nde takımımız var. Profesyonelde Bulancak Spor, Giresunspor var. Diğer branşlarda faaliyetler var. Bütün takımlar emek veriyorlar. Bizim temennimiz tesislerin iyi olması, imkanların spor malzemesi ve kulüplere yapılacak yardımların yerinde olması durumunda daha da gelişeceğine inanıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Bu röportaj için size teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, Sinan Başkanımıza bir kez daha canı yürekten teşekkür ediyorum. F TV sizin kanalınız, kanalımızda kalın, abone olmayı da sakın unutmayın diyorum.
Kıl payı kaçırdık canlı yayını.
Ay, canlı yayın olsun geldi.